Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Ve bugün sizinle birlikte yine tekrardan moda atlıyoruz ve yine bugün de bir challenge'ımız tabii ki de var. Bugünkü challenge menümüzde biliyorsunuz ki oyuna kurşun askerler geldi. Böyle isimleri fındıkkıran falan filan deniliyor. Benim aklımda buradaki fındık kırandan hani birinciyi açalım, onunla oynayalım falan filan vardı ama moddan öldük. Birleşti öldük, adam ona yeter.
Sus, sus, konuşma.
Aklıma başka fındıkkıran Pochinki de var, onu biliyorum. Geri kalanın hiçbirini bilmiyorum, o yüzden hızlı bir şekilde şuraya gideceğim. Fatih'e de üç yüz elli puan kalmışken yani bu çok riskli bir şey olacak ama deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bir tane araba alayım. Fındık kırandan bize hangi silah verirse o silahla win almaya çalışacağız açıkçası. Öyle bir challenge düşünün.
Ee sonra?
Böyle hızlı bir şekilde araba üretme yerine atladım. Yani benden daha da hızlı ölüp buraya gelen herhalde yoktur. Herhalde. İçine de bakayım da ne olur ne olmaz, pusu kuruyorlar. Toplamayı da bir açayım abi. En son bugün yayında kapattıydım. Burada avuk mavuk var. Bunları alalım. Hani güvenliğimiz açısından Fatih olmama şimdi üç yüz elli puan kalmış. Sezonda bitmesi az kaldı. Boş yere eksi yemeyelim derken şuradan bir bot sesi duyuyorum. Botları bir ezelim hemen hızlı bir şekilde. Neredesin kardeşim? Yetişemedik sanki, diğerini vurdu. Tamam, bu botumuzu ezdik. Ben şimdi fındık kırana gidiyorum. Acaba ismini çok mu düşünmüşler? Yani kurşun asker koysalar bence daha mantıklı olabilirdi.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki.
Umarım ölmeden o fındık kıranı parçalayabilirim. Çünkü Pochinki birazcık tehlikeli bir yer, biliyor musunuz? Birazcık değil, baya baya tehlikeli bir yer. Derken kanka sen gelmeyi neydi biliyor musun? Allah. E ne yapacağız? Başka fındıkkıran nerede var ki? Burada bir tane daha bot gördüm. Şunu da ezeyim bari. Tamam, bunu da ezdik. Önde bir daha var. Bunu da ezdik. Benim fındıkkıran bulmam lazım da bunlar nerede çıkıyor açıkçası pek bilmiyorum. Ne güzel, ben moddakini alacaktım. Kafam rahat olacaktı. Şimdi fındık kıransız kaldık abi.
Rahat ah böyle rahat.
Burada biri var. Bu da bot. Bot kardeş. Vallahi eve girme ya. Ben seni nasıl ezeceğim? Arkaya çık. Tamam öyle dur. Bekle, geliyorum, ezeceğim. Sakin ol. Bak silahı da kullanmam. Ama bak.
Bir yerinde dur da izleyeyim. Şimdi karlı modlarda da fındıkkıran var da. Yani şöyle uçak rotasına baktığımızda önümdeki bir ihtimal boş olabilir. Abi çok korkuyorum ya. Ölürsem ekleyeceğim ya. Şimdi ölmek de istemiyorum. Sezonun süresi az kaldı. Hesabı da bitirmem lazım. O yüzden çok tehlikeli işler yapıyorum şu an aslında, biliyor musunuz? Yani normalde böyle tehlikeli işler yapmam. O moddan ölmemiz bizi bitirdi. Şurada kimse var mı? Bir sayı göster. Bir kişi vardı ya. Abi girmeye girerim de. O bir kişi ya beni vurursa? Acaba diğer moda gitsem adam var mıdır ki burada? Dersimize hiç çalışmadık abi. Plana uygun değil bu. Benim aklımda moddan ben ne güzel sağlam çıkacaktım. Fındık kıranı kıracaktım. Alacaktım silahımı, challenge'ımız olacaktı. Bu planda yoktu. Bu arada efendim sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir önceki videomuza ne kadar çok like gelirse bir sonraki videomuzda o kadar fazla rank maçı atıyoruz. Yani Ferdi kısaca ne anlatıyorum bize Türkçe konuş derseniz bu videoya ne kadar çok like gelirse bir sonraki videomuzda o kadar fazla rank maçı oluyor. Her iki yüz elli like'a ekstra bir rank maçı atıyorum. Dünkü video henüz ben bu videoyu çekerken iki yüz elli like'a gelmemiş. Hatta iki yüz elliyi bırak iki yüzü bile görmemiş. O yüzden attığınız like'lar çok çok önemli. Ne kadar çok like gelirse bir sonraki videomuzda. Oğlum ben niye sürekli aynı şeyi tekrarlıyormuşum gibi hissettim ya. Neyse işte iki yüz elli like atarsanız iki rank maçı, beş yüz like atarsanız üç rank maçı, burada da dört kişi var. bin like atarsanız da dört maç. Evet.
Allah Allah.
Aha bir tane daha bot gördüm. Ya da şey olacak, sadece böyle bot ezeceğim bugün. Harbi diyorum ha, bot eze eze günü bitireceğiz. Kardeşim burada mısın hala? Kişi vardı ya. Vallahi biri ben biri o, yapacak bir şey yok. Oğlum bak pusma. Face to face fight atalım. Alan kazanır. Bir şey değil mi? Bu aşağıya gitmiş bence. Ben vazgeçtim. Korktum, kaçıyorum, bay bay.
Sen adam olmazsın.
Yapma onu, yapma onu, yapma onu. Moddaki sayı bire düştü de. Gerçi moddaki adam bilmiyorum, ben çıktığımda diğeri de düşmüş haber. Bize yeni araba lazım abi. Vallahi yeni araba lazım. O da oradakini aldı. Ferdi kaçar, bay bay. Fatih Ligi'nde denediğim şeylere bak ya. Ferdi hala Fatih olmadın diyenler olabilir de kanka yani ben neredeyse Fatih oldum sayılır. Şurada kaç puan kalmış? üç yüz elli puan kalmış. Zaten Fatih olunca da aynı maçları atıyor, o yüzden fazla sorgulamayın. Ben şu arabayı bir değiştireyim hele başıma bir iş gelmeden. Şuna geçelim. Şu arabanın lastiği yok, canı yok, bir şey yok. Bas. Bu video şey videosu oldu ya. Rakiplerden kaçma videosu oldu bildiğin şu an. Hani arabayla geziyorum, bot eziyorum falan. Hiç silah sıkmadan win alma challenge. Bak bu challenge'a da yuvarlayabiliriz bunu. Şurada kimse olmasın artık da yani.
Vallahi yok ya. Oh be. Ben şuradan şu kurşun askeri bulayım. İnşallah burası lootlanmamıştır. Lootlanmış ki. Neyse kask aldık. Sıkıntı yok. Bize silah lazım. Ben direkt buradan aşağı gidiyorum aga. Evet gidemiyorum. Burası kazılmamış. Ben şuradan şöyle aşağı bir gideyim. Aşağıda kurşun asker oluyordu. İnşallah parçalamamıştır. Ya parçaladıysa da yapacak bir şey yok. Oradan kalanlara çökeceğiz artık. Ne yapayım? Elimizde bir silah olsun abi. Bak sıkmıyorum ha. Sıkar var, avuk var. Fight'e girmemek için direniyorum. Uğraşıyorum. Buradan şu paraları alak ama. Para her şeydir. E kurşun asker neredesin sen? Söyle bakayım bize. Oğlum bir de şansıma burada kurşun asker masker yokmuş. O da benim şansım, beklerim. Kurşun asker. Oğlum ama burada normalde vardı. Bak gittiğim normalde vardı. Ama nerede? Aga harbi kurşun asker yok. Baksana her yeri gezdim. Yok. Bir şey diyeyim mi? O zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz? Üşenmeden şu ilk mod vardı ya, ben oraya gideceğim. Oradaki kurşun asker loot'unu bulacağım. Ne yapayım aga, buradan çıkmadı yani. Yukarıda da gezen yok diye biliyorum. Adam orada sıkıyor. Ölmeden topuk. Bir tane kurşun asker istedik, çok mu?
Allah kurtarsın.
Yolumuz bir tık uzun. dört kilometre. Sonra görüşürük.
A few moments later.
Önde bir şey daha gördüm. Yine bir bot daha mı? Oh mis mis mis. Sadece bot izliyorum bugün, evet. Bas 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 bas. yüz altmışı görür müyüz? Görür müyüz? Hadi lan azıcık daha zorla. Hayır ben sağlık eşyası da almadım. Nerelere gidiyorum? Marketten bir kit mit bir şey alak aga da ölmeyek ya. Peki markette fişeği elli liraya vermesi?
Tezgah lan bu.
Şansımı zorlayıp şu moda bir gireyim mi? Yok ya. Ya da gireyim, dur bakayım yalandan. Bakayım kimse var mı? Tamam burada kimse yok. İçeri bir gireceğim seri. Aha kurşun asker. Oğlum neredesin lan sen fındıkkıran? Vallahi gözüm yollarda kaldı ya. A K M üç X tamam, birinci silahımız A K M. Oh be. Vallahi gözüm yollarda kaldı ya. Sabahtan beri silahsızlıktan burada sürünüyorum ben, sürünüyorum. Paraları da alak, orası elli liraya fişek veriyormuş. Dökeriz. Bakalım aşağıda var mı fındıkkıran? Diğer fındık kıranı buldum, bakalım içinde ne var. İçindeki önemli. A U K. Tamam bak görüyorsunuz, şahitsiniz. Ben de zaten A U K var, o yüzden değiştirmeyle uğraşmayacağım. Öyle adamda para var mı lan? Yok. Gerçi olsa alır. Aha şurası açılmamış. Dur şuraya açak. Şuraya kır lan. Kır lan. Kırsan oğlum.
Ya illa tarattıracağım. Ver bakayım paracıkları. Alan şu an bu şekilde, alandan yana sıkıntımız yok. Ben rahat rahat paramı toplarım. Şu an kırk beş lira para buldu. beş lira eksiğim var. üç yeleğim var. Kaskım yok. Şuradaki buzları kırmamışlar sanırım. Ben bunu kırıp buradan da alırım. Baksana kırmamışlar. Ver kardeşim ver. Oh, şuradan paraları alalım biz. Yarasın koçuma. Kır kır kır. Daha üç çantamı da yeni buluyor. Tamam, mis gibi oldu. Şöyle şurayı da kıralım. Ama bir tane de fındıkkıran burada kırmış. Aha M dört. Kardeşim ben bilmem. Fındık kırandan M dört çıktı. Ferdi bunu sevdi. A K M dört ya benim için normal bir şey gibi olacak. Oh tamam, güzel, tertemiz. Şöyle şuradan bir tane fişek. Bir tane üç kask. Ondan sonra başka eksiğimiz var mı? Bir tane şöyle yeni nesil bundan alak. Bunu böyle yap. Tamam güzel. Başka da eksiğim yok. Bir de boost basayım. Bir tane de boost alayım. Geriye gidelim yoksa gene bizim fişek yetişmeyecek. Önceki gibi olacak. O yüzden biz gidelim abi, bir an önce atalım. Şöyle alana altı yüz metre kaldı. Azıcık daha basacağım ve alan kapanmadan ben atıyorum aga. Geçen gelmedi. Bu sefer biraz erken atacağım. Şu eve de bir gideyim, belki bandaj vardır. Bir kilometre alan verdi. Sıkıntı yok. Alan yanımda sayılır. Şurada birini izledim, hatırlıyor musun? <laughs> Botu. Aha kit buldum. Ben kiti basarım aga. Şimdi sonuç olarak ben fındık kırandan çıkan silahlarla oynuyorum. Birinden A K M çıktı, birinden A U G çıktı, birinden de M dört çıktı. Aynı anda üç silah alamayacağıma göre iki tanesini seçebiliyorum.
Tabii canım.
Bu videoları ranksız çeksem bu kadar zorlamaz da işte ranklı çektiğim için ben dikkatli gezmem gerekiyor. Ve tankımız geliyor. Hoş geldiniz efendim. Lütfen sapasağlam in. Bak yanlış yerlere inme, ters takla atma, taşın üstüne düşme. Sapasağlam. Aşağı in, binelim kardeş. on bir kişi kalmış zaten. Ne sen bizi yor, ne biz seni yorak. Bence mantıklı. Şuradan bir tane de gitmeden kit basayım, gidelim. Kitimi de bastım. bin kilometre yol abi. Basacağız gideceğiz. Şuradan bir tane de enerji içeceği içeyim. Şimdi bu saatten sonrasında şöyle bir olaycığımız var. Mamut yoksa zaten ben garanti win alırım da. Mamut varsa birazcık başımızı ağrıtacak. Onu da ona göre bir işler yaparız diye ümit ediyorum efendim. Alanı mansiyon tarafına vermiş. Mansiyon. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani tanka koyabilecek yerlerimiz var. Buluruz bir yerler. Var ya bu maç bildiğin haritayı turladım ha. Gitmediğim yeri kalmadı. Bu maç bak şu moda gittim. Lan oğlum korktum. Dur bir şey anlatıyordum. Tankçığım sakinsin. Sakinsin. Bak mamut var orada bak. Kalkmazsan ısırır seni. Hadi hadi kuzum. Ha, adam ol bak, seni mamuta veririm ha. Şimdi ne diyordum? Şuraya gittim. Buraya gittim. Şu tarafa gittim. Abi var ya haritayı full gezdim bu maç ya. Harbi diyorum haritayı gezdim.
Gezmediğim yer kalmadı. O ne? Selamünaleyküm. Aleykümselam, görüşürüz, bay bay. Hiç de sevmem.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Oğlum bir tane... Oho bu ne oğlum, üç tane mamut var sadece bu tarafta ya. Yine mamutları doldurmuşlar. Sen bana bir... Aa, alamıyorum ki oğlum. Bir an şey diyecektim. Bana bir M G üç verir misin diyecektim. Sonra aklıma geldi ki challenge'dayız. Alamam. Burada bir tane buggy var. Ben biraz şurada bir kıyıda köşede durayım abi. Alana yine gireriz. Zaten depomuz dolu. üç tane mamut var. Başımızı ağrıtacak onlar bizim. Harbi diyorum çok ağrıtacaklar. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama şu an gördüğüm en az üç tane mamut var. Bak biri de orada. Bir şey yapamam ona. Ama buraya gelirse benim kaçmam lazım. Gelme lan. Vallahi gelme. Git kendi haline takıl ya. Benim sana ne zararım var? Ben hiç sana zarar verir miyim? Dalton hakkı. Vallahi Dalton hakkı mı bilmem de ben haklıyım, onu bilirim. Arada hakkı haklı olur. Ya onu da öyle çalmazsın ya. Neyse mamutun birinden kurtulduk. Ayakta ama ben kurtulduk sayarım. Yani. Biri daha tank çağırmış. Güzel. En azından sadece milletin gözü benim üstümde olmayacak. Başka bir tank daha var. Öyle düşün. Şimdi alan yavaştan geliyor. Artık biz de seve seve gideceğiz. üç mamutun biri gitti, ikisi kaldı. Birinde tank var. Yani şurası şöyle güzel bir yer aslında, biliyor musunuz? Birini gördüm de. Buggy'ye gidiyor değil mi? Yapabilir miyiz? Kanka alana gireceğim. Bak. Bir görüyor musun? Alan dışı bir de o kadar hasar yiyip bir de benden kaçacağım. Başka emriniz? Tabi tabi. O dediğinden.
Bir bug'imiz var, bir tankımız var büyük ihtimalle. Şu arkadaşta acaba ejderha iksiri var mıdır? Güzel bir şeyler var. Tamam. Bir işimi görür. Ha, İlla geleceğim bana salça olacaksın. Bu yanmıyor ki oğlum. Ama sen eziliyorsun. Bunu ne yapacağız? O mamut olmadı. Olmadı. Yapma öyle şeyler. Uzun bir git. Yapma ya, içine binemedim, patladı. Artı yirmi üçte ben böyle bölümü hak etmiyordum abi. Hem bu hani tank çağırdıydı. Çünkü videomuza beklediğim kadar like gelmediği için bugünkü videomuzda maalesef ki tek maç olacak. Rankımı da soranlar için şu şekilde göstereyim. Bugün iki yüz yetmiş altı puan kastım canlı yayında ve Fatih'e üç yüz kırk puanımız kalmış. Sezonun bitmesi de yedi gün var. Çok rahat Fatih olacağımı düşünüyorum. Sıralamamız da iki bin dört yüz doksan. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.